Videoya başlamadan önce S P K tarafından yayınlanan yasal uyarıyı paylaşmak istiyorum. Videoyu durdurup okumanızı tavsiye ederim. Ben şimdi hızlıca videoya geçiyorum. Herkese merhabalar. Bugünkü videomda sıklıkla kullandığım temettucu nokta com sitesini inceleyeceğiz. Çok basit bir arayüzü var. İlk başta bizden geçmişe yönelik hangi verileri alacağımızı burada soruyor. Ereğli default olarak geliyor ve başlangıç tarihi iki bin onda tek seferde T L alım. Yani aslında şuradaki verilere baktığımız zaman yirmi beş bin liralık iki bin on yılında yaptığımız bir Ereğli yatırımı tek seferde alım yaparak bize nasıl bir fayda sağlıyor, nasıl bir getiri getiriyor görmüş olacağız. Otomatik olarak işaretlenmiş geliyor. Temettü ile lot alımını, yani her yıl yatan temettü ile biz tekrardan Ereğli hissesi alıyoruz. Yattığı, temettünün yattığı fiyattan. Yani aslında burada bileşik getiriyi işaretlemiş oluyoruz. Hesapla dediğim zaman çok detaylı bir veri geliyor karşımıza. iki bin on yılından iki bin yirmi iki yılına kadar başlangıçtaki lot sayısı beş bin yedi yüz otuz üç lot, yirmi beş bin T L'lik bir yatırım yaptık. O dönemde yaptığımız yatırımın yıllık enflasyona göre bugünkü değeri doksan sekiz bin lira. Yani burası biraz karışık ama yaklaşık olarak yıllık devletin açıkladığı resmi enflasyonları bu yirmi beş bin T L'ye iki bin on yılında uyguladığımızda doksan sekiz bin dokuz yüz kırk beş bin T L'lik bir değer olmuş oluyor. Fakat temettüleri aldıktan sonra yine Ereğli hissesi alarak biz bu hisseye yatırıma devam ettiğimiz durumda da bitiş tarihindeki güncel değerimiz dokuz yüz on yedi bin beş yüz on üç T L oluyor. Yani şu anki değeriyle doksan sekiz bin dokuz yüz kırk beş bin T L yaptığımız yatırım dokuz yüz on yedi bin beş yüz on üç lira olarak bize geri dönüş yapmış oluyor. Aynı veriyi burada çok güzel bir yaklaşım var. Ben çok seviyorum o sebeple. Verilerin hepsini hem T L hem de dolar olarak da bize gösteriyor. Yatırılan iki bin on yılında yirmi beş bin T L yatırdığımızda on altı bin iki yüz otuz dört bin dolarlık bir yatırım yapmış oluyoruz. Aynısını yine enflasyon değerinde artırdığında yirmi bir bin yüz doksan dört bin dolar ediyor. Lot başına ortalama maliyetimiz gördüğünüz gibi çok komik bir rakam sıfır nokta seksen dört. Çünkü temettülerin gelmesiyle, bedelsiz olarak eklenmesiyle yeniden lot aldığımızdan kaynaklı sıfır nokta seksen dörde kadar düşebiliyor. Yani iki bin onda aldığımız bir Ereğli hissesinin lot fiyatı sıfır nokta seksen dörde kadar inebiliyor. Bu aslında bileşik getirinin ve uzun vade yatırımın gücünü gösteriyor bize burada. Aynı durum dolar bazında da sıfır nokta elli beş dolar, yani elli beş centlik bir maliyetimiz olmuş oluyor. Bitiş tarihindeki yine doları görüyoruz burada. elli bin iki yüz altmış sekiz dolarlık bir değeri oluyor. Bitiş tarihindeki lot sayımız yirmi dokuz bin altı yüz doksan üç. Bitiş tarihine kadar temettüden kazanılan lot sayısı on altı bin yedi yüz yetmiş dört. Yani aslında yirmi dokuz bin altı yüz doksan üç lotun on altı bin yedi yüz yetmiş dört tanesi sadece temettülerle geri alım yaparak, yani bileşik getiriyle bize geri dönmüş oluyor. Toplam alınan temettü miktarı iki yüz beş bin T L. Bitiş tarihindeki yani güncel hisse fiyatı da otuz nokta dokuz ya da dolar cinsinden bir nokta altmış dokuz dolar.
Bu benim günlük olarak Instagram'da paylaştığım elli günlük ve iki yüz günlük ortalamaların verilerini de ben buradan alıyorum. Aslında bitiş tarihinden önceki elli günlük hisse fiyat ortalaması yirmi sekiz virgül on bir T L, T L bazında bir virgül elli sekiz dolarda dolar bazında olanı. Aynısının iki yüz günlük hisse fiyat ortalaması da yirmi sekiz altmış üç ve dolar bazında da bir virgül seksen sekiz dolar oluyor. Bunu aynı zamanda daha önce anlattığım videoda E M A atmıştık TradingView üzerindeki grafiklere, hatırlarsınız. Orada da aynı bu verilere ya da buna çok yakın verilere ulaşabileceksiniz. elli günlük ve iki yüz günlük yaptığınızda yaklaşık olarak bu değerleri yakalıyor olmamız gerekiyor. Aşağıda biraz daha detaya giriyor ve bize böyle bir pasta grafik çıkartıyor. Pasta grafikte renklerden satın alınan hissenin şu andaki toplam değeri oranı, yani aslında alınan hisse sayısı beş bin yedi yüz yirmi yedi, temettüden kazanılan hisse sayısı on altı bin yedi yüz yetmiş dört ve sermaye artırımından kazanılan hisse sayısı ise yedi bin yüz doksan iki. Burada sol taraftaki grafik temettü getirisi mavi ile gösteriliyor. Temettü getirisinin dolar bazlı getirisi de aşağıda yeşil olarak gösteriliyor. Biraz daha aşağıya indiğimde biriktirilen lot sayısı, tabi bu bileşik getirinin de temettülere yattıkça eklenmesiyle bileşik getirinin gücünü burada rahatlıkla görebiliyoruz. Aynı portföy değerini burada dolar bazında ve T L bazında görebiliyoruz. Yine hisse fiyatı da burada dolar bazında ve T L bazında tarihlere göre gösteriliyor. Bu kısımda aslında tüm detayları görebildiğimiz alan. Burada sermaye artırımından ne kadar kazandığımız görünüyor. Burada temettüden hisse aldığımızda ne kadar kazandığımız görünüyor. Aslında çok güzel detaylı bir yapısı var. Ben buradan hisselerin geçmişe dönük verilerine ulaşabildiğim için çok sıklıkla kullandığım bir internet sitesi burası. Temettucu nokta com'dan bu şekilde hem dolar bazlı kıyaslamalar hem de şirketin bize nasıl getiriler sağlamış olma ihtimalini, potansiyelini görebilmek için güzel bir kaynak. Burada aslında daha sık kullanılan, daha çok yatırım modellerinde kullanılan mesela günlük lot alımı var. Eğer biz her gün bir lot alsaydık, iki bin ondan itibaren her gün bir lot alsaydık toplamda ödediğimiz tutar yirmi dört bin sekiz yüz on bir T L oluyor. Fakat bunun bitiş tarihindeki güncel değeri iki yüz iki bin dört yüz seksen yedi T L ediyor. Aynı zamanda bunun dolar bazında da on bir bin doksan üç dolar ettiğini görebiliyoruz. Bu veriyle aslında biz farklı yatırım modellerini de aynı şirket için kıyaslayabiliyoruz. Mesela günlük lot alımı ile aylık lot alımı arasında çok fazla kıyaslama yapılabiliyor. Çünkü ben Instagram hesabında günlük lot alımı yaptığım için bana sıklıkla sorulan sorulardan biri, ben aylık alıyorum. Bununla alakalı acaba günlük almak mı daha doğru, haftalık almak mı, aylık almak mı? Mesela Ereğli hissesi için buna bakabiliriz. Bir günlük, her gün bir lot alınan bir veri yirmi dört bin sekiz yüz on bir T L ediyor yapılan yatırım. Karşılığında iki yüz iki bin dört yüz seksen yedi T L alıyoruz. Bunu ben aylık lot alımına getirdiğimde ve bunu ortalama yirmi bir gün yirmi bir gün borsamız açık olduğu için yirmi bir gün boyunca birer lot aldığımızda aslında aylık lot alımına denk gelmiş oluyor.
Aylık yirmi bir lot almış oluyoruz. Böyle hesapladığımızda da yatırılan toplam tutar iki yüz beş bin ediyor ve e, bitiş tarihindeki güncel değerimiz iki yüz beş bin ediyor. Aynı şeyi günlükte yapıp tekrar hatırladığımızda, bu şekilde yaptığımızda e, yirmi, yirmi dört bin sekiz yüz kırk dört yatırıp iki yüz on iki bin yedi yüz kırk iki, yani Ereğli hissesi için günlük lot alımı daha karlı olmuş. Burada göründüğü kadarıyla yedi bin T L'lik bir artı avantaj var. Ve burada da aylık alsaydık yirmi beş bin civarı bir yatırım yaparken şimdi yirmi dört bin sekiz yüz kırk dört, yani ufak tefek farklar var ama aslında totale baktığımız zaman yani yüzde iki yüzde üçlük değişiklikler var. En azından Ereğli için bu şekilde. Bir de temettü ile lot alımını kaldırdığım zaman, yani aslında bileşik getiriyi iptal ettiğim zaman, yani bana Ereğli'den yatan temettüyü ben alıp kullanıyorsam, yeniden hisseye yatırmıyorsam nasıl bir sonuçla karşılaşırım? Bunu bir kıyaslamak istiyorum. Hesapla dediğim zaman yirmi dört bin sekiz yüz kırk dört T L'lik bir yatırımım var. yüz on sekiz bin altı yüz yetmiş üç T L sadece kar etmiş oluyorum. Yani bileşik getiriyle yaptığım zaman gelen rakam ile şu anda bileşik getiriyi kullanmadan temettüyü dışarıya alıp kullandığım ve harcadığımdaki farkı da burada görmüş oluyoruz. Bir de mesela Vesbe için yapabiliriz. Vesbe'de çok genellikle konuşulan ve merak edilen bir hisse. Mesela verilerine baktığım zaman yatırılan toplam tutar otuz sekiz bin T L iken bize on iki yılda getirdiği üç yüz yetmiş iki bin yedi yüz yirmi sekiz T L oluyor. Bunu eğer aylık alsaydık ve yirmi bir lot alsaydık her ay otuz sekiz bin yine hemen hemen aynı para, fakat kazancımız üç yüz yetmiş beş. Gördüğünüz gibi günlük alıma göre hemen hemen aynı değeri almış oluyoruz. Yani Vesbe'de de çok bir farklılık olmadı. Bunu aynı zamanda mesela Hektaş'ta deneyelim. Hektaş'ta yirmi bir bin dört yüz kırk yedi bin T L yatırıyoruz ve bir milyon üç yüz iki bin sekiz yüz otuz altı T L bize geri dönüşü oluyor. Aylık lot alımını yine yirmi bir yaptığımda burada yirmi bin dört yüz kırk yedi ve bir milyon üç yüz iki idi. Gördüğünüz gibi hemen hemen aynı veriye ulaşmış oluyoruz. Yani günlük alımla aylık alım arasında hisselerde genel olarak çok bir farklılık olmuyor. Bunu da aslında bir nevi bana çok defa gelen soruya da bir cevap vermiş oluyorum bu şekilde. Buradan hisseleri bir de farklı bir yöntem olarak tek seferde T L alımı olarak aslında ilk başta default gelen şeyde mesela yirmi beş binlik bir Hektaş alınsaydı iki bin onda. Bu arada iki bin on yılında Hektaş'ın fiyatı sıfır nokta doksan iki T L'ymiş. Ve yani yirmi beş bin T L'lik yatırım gerçekten çok ciddi bir yatırım oluyor. Çok büyük bir para o dönemde. Ee, şu anda da Hektaş'a eğer böyle bir yatırım yapılmış olsaydı görüyoruz ki on sekiz milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin T L'lik bir yatırım yapılmış oluyor. Yani hem Hektaş'ın Çok çılgınca büyümesi hem de yirmi beş bin T L gerçekten çok ciddi bir rakam. Acaba bilmiyorum o dönemde asgari ücret ne kadardı? Burada mesela asgari ücret ile alım şeyi de var. Alım yöntemini asgari ücret ile alım olarak değiştirdiğimde ise e, asgari ücret oranı sıfır nokta dört, yani asgari ücretin yüzde kırkı ile ben burada alım yapmış oluyorum. Böyle bir durumda doksan altı bin dokuz yüz otuz dört bin T L yatırım yaparken dokuz milyon beş yüz otuz beş bin yüz seksen bir T L kazancım olmuş oluyor. Genel olarak aslında temettucu nokta com sitesini ben bu şekilde kullanıyorum. Geçmişe dönük verileri burada isterseniz geçmişe dönük tarihleri de değiştirerek kullanabiliyoruz. Genellikle günlük alım, aylık T L alım ya da aylık lot alımı gibi farklı yöntemlerle de hesaplayıp görebilirsiniz. Bugünkü videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu izledikten sonra açıklamaya bıraktığım linki kullanarak temettucu nokta com'a gelip merak ettiğiniz hissenin iki yıllık ve beş yıllık performanslarını incelemenizi istiyorum. Ve bunları yorumlar bölümünde bizimle paylaşırsanız biz de bu sizin bilgilerinizden faydalanmış olur ve yorumlarda konuşabiliriz. Sizden ricam abone olup videoyu beğenirseniz kanalıma destek olmuş olursunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.